Merhaba arkadaşlar, bu benim ilk videom. Ee, birçok video izledim ve blog izliyorum, takip ediyorum. Ee, bana faydası olduğunu düşünüyorum. Çünkü herhangi bir ürün alırken e, en azından bir bilginiz oluyor. Hiç kafanızda bir düşünce olup da gidebiliyorsunuz. Kendinize bir program yapıyorsunuz. Hele ki benim gibi kararsızsanız, ben aşırı kararsızım. Bir şey alırken yüz defa düşünüyorum herhalde. Bu huyumu hiç sevmiyorum ama bu konuda da yani değiştirebileceğim bir durum değil yani. Ee, ilk önce kızıma tokalar aldım. Şöyle Betty Boop'lu, çok şeker. Bunları BİM'den aldım. Böyle bir gezinirken bakınıyordum. Dedim bunlar ne kadar ciciymiş böyle, çok hoşuma gitti. Hele fiyatlarını duyunca bayıldım bayıldım. Zaten devamlı aldığım için bu tarz şeyleri. Çünkü bunların ömrü fazla olmuyor çocuk kullandığı için. Dışarı çıkarken takmayı tercih ediyorum. Evin içinde çok fazla saçıyla uğraşasım gelmiyor. Ve e, taçlarda biliyorsunuz şuraları şey olduğu için, ya biz büyükler için bile bu baş ağrısı taktığımız zaman. Bunların tanesi altı yüz elli liraydı. Hala var mı bilmiyorum her BİM'de. Ama ilgilen olursa düşünebilir. Gayet uygun fiyatları. Ee, ben bu arada Antalya'da yaşıyorum. Antalya'da Ali Özkan mağazası var. Çok çeşit var orada ve tuhafiye, işte ıvır zıvır ne ararsanız var. Hatta e, video çekmeden önce kendi sitesine baktım. Sanırım sitede bir problem var. Hani başka şehirlerde de var mı? Başka e, bayileri var mı diye ama ulaşamadım. Neyse, aklınızda bulunsun. İlk önce zaten Ali Özkan'a gittim. Şöyle bir fiyatlara baktım. Kafamda bir şeyler oluştu. Ondan sonra Gratis'e geçtim. Ondan sonraki alışverişim zaten Gratis'e başladı. Ali Özkan'a tekrar bir gittim yani. Ben e, Gratis'e başlamak istiyorum alışverişimi. E, alışverişim ne demek ya? Aldıklarımı göstermek istiyorum. Neyse. Daha tekrar tekrar çekemeyeceğim. Çünkü tekrar tekrar çektikçe daha kötü oluyor bence. Bir de bu heyecan felaket. Ee, benim yağlı bir cildim var. Yağlı derken biraz T bölgesi sanırım daha şey. Ama bir de e, şu olay var. Benim yüzüm gerçekten acayip ter yapan bir, hani nefes alan bir cilt mi diyeyim artık. Ee, ilk defa hayatımda <laughs> hani otuz yaşından sonra mı derler, pudra kullanmaya başlayayım dedim. Ama size diyeyim, beni bu konuda zaten şey yapan da e, izlediğim videolar işte şeyler falan çok etkiledi diyeyim. Yani normalde çok fazla makyaj yapan da bir insan değilim. Şunu bir açabilirsem çok memnun olacağım.
Açabilirsem tabii. Hı. Şöyle bir pudra. Bunun içinde kendi süngeri var. Ben sünger de alırız diye düşündüm. Oradaki kız bana şey dedi. Bu kendi süngeri var. Bu yeterli olur. Şöyle bir renk. Bunun bir güzel yanı zaten Golden Rose'un yüzde kırk indirimi var sanırım gratiste. Öyle olması lazım. Ee, paraben içermemesi. Yani çoğu şeyde paraben vardı zaten. Fakat bu arada numarası bunu nasıl şey yapacağız şöyle. Birçok üründe zaten paraben var. Bak ters tutuyorum ya Rabbim ya Resulallah. Gene ters tutuyorum ya. Süpermiş. sıfır altı. Çekmiyordu zaten de. sıfır altı. Ben size söyleyeyim. Gözükse de gözükmese de. Tekrar tekrar çekmeyeceğim. Bunu bu şekilde yayınlayacağım herhalde. Çünkü, e, her defasında başa aldığımda daha kötü batırıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Yani bu işin, e, izlerken iyi de yaparken o kadar kolay değilmiş diyeyim artık. E, sonra Essence'in, e, standına gittim. Ojelere baktım. Bu otuz üç. Daha önce baktım çünkü bunu görmeniz mümkün değil. Ben bile epey bir baktım, öyle anladım. Şu anda tırnağımda da bu var. Bir kat sürmeyi sürseymişim iyiymiş ama, e, böyle de çok acayip ışıl ışıl bir şey oldu. Sonra, e, pastelin bu kokulu ojeleri ben daha yeni, e, keşfettiğim diyeyim. Yani çok fazla dediğim gibi, e, makyaj malzemesi bu tarz şeylere pek fazla ilgim, alakam ya da bir hobi gibi bir şey olmadığı için bu da zaten biliyorsunuz, bunu şeyini söylememe bile gerek yok. Herkes biliyor. Bir ben bilmiyormuşum. Onu öğrendim. Ee, bu arada bunlar iki buçuk lira ojelerin tanesi. Fiyatlarını söyleyeyim. Yani bu, şu, e, pudrada altı buçuk olması lazım. altı yirmi beş pardon. Sonra hayatımda işte bu ikinci fırçam olacak herhalde. Hani birkaç tane böyle fırça setleri olur böyle dandirik dundirik. Onlardan da aldım. Ne güzel konuşuyorum bu arada. Essence'in şöyle bir fırçasını alayım dedim. Normalde bu aplikatörleri falan kullanıyorum ben. Yani çok, e, dediğim gibi hani bilmekle alakalı bir şey. Yani göre göre öğreniyorsunuz bazı şeyleri. Daha iyi sonuç almak istediğim için bilmiyorum. Fena değil. Daha hiç kullanmadım. Bir fikrim yok ama hani şöyle bir Tenime değdirdiğimde yumuşak gibi gözüküyor ama bakacağız. Sonra bir e, bu nedir? Smart Lotion Body Lotion. Ben bunu el kremi niyetine aldım. Çantama atayım diye. Cildim yağlı olduğu için hani çok fazla krem böyle sever bir insan değilim. Tabii ki ama kışın elleriniz yani normalden farklı oluyor. Hele ki bulaşık veya işte herhangi bir ev işi yaptığınız zaman haliyle, soğun da etkisiyle. Hatta şu anda elime sürdüm. Ee, bunun da fiyatı bir liraydı. Belki e, vücut içinde kullanabilirim. Ama pek de şey gelmedi. İlk sürdüğünüzde biraz yapış yapış bir his veriyor da sonra o his gidiyor. O da güzel. Ve sonunda sevdiğim bir kalem. Bunu güzellik kazanından görmüştüm. Ay, sesim soluğum kesildi. Hot Chocolate sıfır iki. Daha önce yok diye biliyordum orada. Oradaki kız bana var dedi. Ve ben bunu aldığım için çok memnunum. Merhaba arkadaşlar.
Çünkü
Sanırım parça parça mı olacak bilmiyorum. Ee, kesildi. Sesim solum gerçekten kesildi. Ee, fotoğraf makinesiyle çektiğim için videoları sanırım böyle bir sorun yaşadım. Her neyse hızlı hızlı geçeceğim. Ee, tekrar kesilmemesi için. Ee, bir tane yüz nemlendiricisi istiyordum. Olay'in istiyordum. Ee, losyon olanlarından ama gratiste yoktu. Bunu aslında Ali Özkan'dan aldım. Bunu geçeyim neyse. Karıştırdım biraz alışveriş. Bunu Ali Özkan'dan aldım. Ee, on beş on altı lira falan olması lazım. Ee, L'Oreal'in Triple Active Fresh. Zaten yazısı kocaman kocaman yaptıkları için güzel güzel gözüküyor. Ee, makyajım çok e, beter olup bir hal olup eve geldiğimde yüzümü temizledim hemen güzelce. Ee, bunu sürdüm. İlk başta tabii ki bir parlama gibi bir şey yaptı ama cildimde böyle bir varla yok arası rahatsız edici bir şey yok. Tabii ki birkaç gün kullandıktan sonra, daha doğrusu bir hafta kullandıktan sonra fikrimi söyleyebilirim ama fiyatı iyiydi. En azından bir nemlendiricim oldu. Bir de U V e, koruması var sanırım. Benim için önemli olan o. Çünkü güneşten kışın da olsa fark etmiyor. Korunmamız gerekiyor cildimizi. Sonra bu Setua'nın burun bandı ve e, yağ dengesi için bir tane şöyle bir şey var. Bunlarda kampanya vardı. İki alana bir tanesi bedavaydı. Tabii ki ucuz olanı bedava yaptılar. Ee, bunların fiyatları neydi? Bakmam lazım. Burun bantları üç yetmiş beş.
Ee, iki kaçtı? iki yirmi beş şu. iki yirmi beş bedavaya gelmiş oldu. Bunu da çok övgüsünü duyduğum için denemek istedim. Benim için de faydalı bir şey olacağını söylediler. Söyledi daha doğrusu. <laughs> Oradaki bayana işte cildim yağlı falan bilmem ne dedikten sonra bakın bu çok size, cildinize güzel gider yani bu size lazım bir şey dedi. Ne demek istiyorsun, benim cildim yağlı mı demek istiyorsun? Espri yapmaya çalıştım ama orada anlayamadı sanırım. Neyse, e, şu zaten klasik, e, pamuklardan aldım. Bunlar da iki lira. Bence gayet güzel. Bozamıyorsunuz. Tabii göz makyajı temizledim. Bugün ilk denememde şu kadar bir birazcık gitti galiba. Fakat, e, Essence'in bir tane şeyini almıştım ben. E, eyelinerını kalem olanından. Onu çıkartamadı. Hani herhangi bir yanma tarzı bir şey olmadı ama belki kalemden kaynaklanıyor. E, ama fark etmez, çıkartması gerekirdi bence. Umduğumdan yani yüzde seksen iyi çıktı. Alerjik olmaması iyi çünkü benim göz çevremde alerjik bir durum var. Yani her şeyi süremiyorum. Gratis alış-, alışverişim bitti. Ee, bir tane vazelin aldım. Bu vazelini genelde elimize süreriz falan ama ben size, e, kendi uyguladığım bir şey söylemek istiyorum. Bu spor ayakkabı tarzı, e, ayakkabılarda biraz daha böyle hani boya yapamayız ya. Boyanmaz bilmem ne, sileriz ama parlak olmaz ilk aldığımız gibi. Ben kızımın ayakkabılarını genelde bu vazelinle güzelce bir üstünden geçiyordum. Parıl parıl parlıyor. Yani boyaya gerek kalmadan o yönden de kullanabilirsiniz. Bunu da Ali Özkan'dan aldım. Bunun fiyatı çok bir şey değildi sanırım. iki yirmi beşti. Ve vazelin gibi de kokmuyor. Çok güzel. Bu Uni'nin vazelin ekstra. Çok hoş bir şey. Hızlı hızlı geçiyorum dediğim gibi. Tekrar bir parça yapmak istemediğim için. Fresh Soft böyle üçlüsü vardı. bir iki yüz elli. Çok şükür bunun fiyatını biliyorum. İlk bunu hemen açtım zaten. Orada çünkü kalemleri denerken ellerim böyle çizik çizik bir tuhaf bir şekilde olmuştu. Ee, fena değil, güzel. Sonra bu Flormar'ın kaç numarası bilmiyorum. Ben bakarken kamerayı gösteremiyorum bile sanırım. Bir dakika. iki yüz on dört. Ee, dudak kalemi. Benim normalde dudaklarım biraz koyu ama ben istedim ki açık rujları, daha açık tenli işte pembe, daha açık gül kurusu gibi olanları altına ben bunu dudak rengimi kamufle edeyim. Onun için aldım. Yoksa oradaki kız da bunu alırken bana çok acayip bir şekilde baktı. Yani sizin dudağınıza bu olmaz gibilerinden. Neyse, e, ben gül suyu Çok seviyorum. Bunu bu markanın almamıştım. Deneme amaçlı Ali Özkan'da vardı ve bunların fiyatları çok komik. Yani, e, bir dokuz yüz elli. Gratis'te bilmem kaçtı hatırlamıyorum ama bir dokuz yüz elli olduğunu duyunca hemen iki tane aldım. Gördüğünüz üzere ve dört yüz milimlik deneyeceğiz. Bu arada Eyüp, e, Sabri'nin aldım. Onda birazcık alkol olayı var ama fena değil. Onu şu anda kullanıyorum. Bunları açmadım bilerek. Nasıl olsa stokta bulunsunlar. Sonra bu vazelin nemlendiricisini aldım. Ee, daha bunu da açmadım. Çünkü açtığın zaman kullanmak zorundasın. Bilmiyorum. Deneyeceğim. Vazelin, e, çok çok övülen bir marka. Bunun da fiyatı orada bir dakika görebilirsem iki doksan beşti. Ee, böylelikle a-, alışverişim bitti. Ee, benim size diyebileceğim öneri belki bilemiyorum. Yanlış anlamazsanız. Yani ufak tefek yerlerde de bakıp, çünkü burada da mesela kozmetika var. İstanbul'da da var sanırım, bilmiyorum, emin değilim ama işte Ali Özkan mağazası var. Kaldı ki ben orayı çok seviyorum. İşte ürünleri falan çok fazla şey var. Devamlı kampanyası var. Ee, birkaç yeri gezdikten sonra alışveriş yapmak, çünkü bir anda böyle alçık yaptığınız zaman kasada böyle bir şok durumu yaşıyorsunuz. Ben ne aldım, ne ettim? Yani bir program yapmak gerekiyor. Birazcık kendimi o konuda kısıtlamaya çalışıyorum. Çünkü alçık yapamıyorum zaten. Ee, o ilk videomda dediğim gibi umarım beğenirsiniz. Ee, düşüncelerinizi benimle paylaşırsanız sevinirim. Ee, herkese izlediği için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.